Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün Merge Tactics'te sıfır hata yaparak nasıl maç oynanır onu göstereceğim. Şu an dört bin üç yüz otuz kupadayız ve dünyada iki bin dört yüz yirmi altıncı sıradayız. Önceki videolarda sizden destek amaçlı like ve yorum istemiştim. Çok güzel dönüşler geldi. Hepinize teşekkür ederim. Bu videoda like ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Haydi maçlara geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Hemen oyuna girer girmez ilk yapmamız gereken şeyi söylüyorum. Etkene bakmak. Etken kucaklaşma, yani her tur takımına uyan bir birlik kazanırsın diyor. Takımına uyan dediği şu arkadaşlar. Burada mesela klan buff'ı açmışız. Onun yanında arkadaşlar, e, şuradan göstereyim. Yanında arkadaşlar savaşçı ve menzilliden de bir kart koymuşuz. Bu demek oluyor ki ya menzilli ya savaşçı ya da e, klandan bir kart verecek demek bir sonraki turda. Bakalım bize küreden ne verecek arkadaşlar. Hemen bakalım. Mesela bizde üçünden birisini verecek. Savaşçı verdi. İstediğim değildi tabi ama olsun. Hemen şuradan bir neleri yükseltebiliriz onu bir ayarlıyorum. Dizilim bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci turdan bakmadım ama sıkıntı yaşamadık. Şöyle bir şeyler yapacağım. Valkür'ü iki yıldız yapabilirdik. Evet arkadaşlar, sıfır hatasız dedik. Valkür'ü orada iki yıldız yapabilirdik. Ama sıkıntı olmayacak gene burada. Olsun, bunları satıp iksir zararına geçeceğime şu an okey. Zaten adamı yendik. Böyle yapmamız daha iyi oldu arkadaşlar. Ama rakibe göre siz burada şu iki kartı satıp da Valkür alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Çünkü attığınız iki hasar <clears throat> veya tuttuğunuz iki can size çok, e, çok önemli fayda sağlayabilir. E, şuradan hemen bir rakiplere bakalım arkadaşlar. Klan giden var. Menzilli gitmeye çalışan var. Buradan da bir klan daha aldım. Ben menzilli gene gidebilirim. E, bizim buradan yapmamız gereken şey, ben şunu aldım. Menzilli gideceğim. Okçuyu kesinlikle satmıyorum. Valkür de satmayacağım arkadaşlar. Normalde Valkür ve okçu satıp iksir farmlanması gerekiyor. Ama normalde burada üç kişi aynı kompu giderken arkadaşlar, eğer bu kartları satarsanız adamların ekmeğine tereyağı sürersiniz. Bunu söylüyorum. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Tamam, farm yapmanız önemli ama mesela bak bir adam öldü. Sebebi ne arkadaşlar? Bak adam Valkür oynuyormuş mesela. Tamam, buradan bizim hemen bir menzili açıp önde de üç Valkür'ümüz var. E, kucaklaşma etkininden geldi. Çok güzel. E, bu adam ne yapıyor? dört klan açacak. Mesela bu adamı direkt arkadaşlar şöyle bir baktım yapılacak bir şey var mı diye, yok. iki Valkür koydum.
Buradan dört klan açıp üç menzilli de oynayabiliriz. Bu çocuğun e, klan kartlarını engellememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu adam da şey gidiyor. Aha. Ama şu an oyunda arkadaşlar üç kişi de Valkür istiyor mesela. Bakın bu arkadaş Valkür bulabilmiş mi? Bulabilmiş, ilginç. Gerçi etkenden gelmiş galiba. Olsun arkadaşlar, menzilli kartların seviyesini yükseltirsek mesela iki kişi elendi. Herkes aynı kompu gittiği için arkadaşlar elendi. Mesela rakipler hata yaptı. Ya bana vermiş oyun. Sen niye gidiyorsun ki oradan kardeşim? Şuradan hemen bir öne bir tank bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlıca bir şeyler aratıp yolumuzu bulmamız gerekiyor. Bizim bu arada kraliçeye bloklamam gerekiyor. Haydut üç yaptı. Haydut'u yetiştiremedik arkadaşlar. O bayağı sıkıntı oldu. E benim buradan hani Goblin makinesi mi diye düşünüyorum da arkadaşlar kraliçe üçte yaptı, yetişemedik. Yani arkadaşlar burada biraz daha hızlı davranıp kraliçe ile haydut'u bloklayabilirdik ama bizim o kadar iksirimiz yoktu. Adam direkt buldu hızlıca. Bütün her şeyi satıp büyük ihtimalle buldu. Ya bizim de öyle yapardık ama burada adamın da bir şansı vardı. Yani direkt onları haydut üç artı okçu kraliçe bulması biraz şanslı. Arkadaşlar burada hemen bir sonucu şöyle göstereyim. Birinci, birincilikle arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela dördüncü olan adamın yaptığı şey şu. Yani komp oluşturamadı. Bakın adamda Valkür bir yıldız var. Diğerinde Valkür bir yıldız var. Herkes aynı kompu gittiği için arkadaşlar ve ben rakiplere baktım. Yani abi kartları bulamamışsınız, hala aynı kompu zorluyorsunuz. Tamam. Klan intikamcı güçlü ama aynı kompu zorlarsanız arkadaşlar görüyorsunuz. E ben de klan kartlarını tuttum. E rakip de diğer adamlar da klan komplarını tuttu. E ne oldu? Diğer iki kişi patladı. Ben ikinci oldum. Ben de menzili gittiğim için ikinci oldum. İyi, buradan şansı yaver giden çocuk da birinci oldu. Yani şunu söyleyeyim, rakibin komplara bakmak çok önemli arkadaşlar. Bu maçlık diyebileceğim bu kadar. Şimdi bir sonraki maça geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Şanslı indirim gelmiş. Bu da dükkanda aldığınız bir kartın bir iksir maliyeti ucuz olan bir kartı almanızı sağlıyor. Şuradan hızlıca bir şeyler aratmam gerekiyor. Barbar iki yıldız affetmem. E, Goblin açabiliyoruz mu diye baktım bir. Olmadı. Arkadaşlar şimdi bu etkende şöyle bir mevzu var. Evet, iksir farmlayabiliyorsunuz. Herkes farmlayabiliyor ama olay şu. Kartlar hızlıdan tükendiği için sizin aslında Valkür, Kraliçe, Haydut gibi kartları tamam alacağınız satacağınız ama onları bir kenarda tutmanız gerekiyor. İksiriniz el verdiği kadar. Çünkü adamları bloklamanız gerekiyor. Ben buradan hızlıdan mesela Şövalye iki, Kraliçe, mesela Kraliçe tutmak istiyorum. Bir tane daha şey geldi. Şöyle bir şey yaptım. Goblin, düşük kartları hemen alalım.
Mesela buradan benim klan aşmış. Yani bildiğim bir tane Barbara klan kompum tamamlanacak. Şöyle bir şeye baktım. Adam Mega Şövalye üç ile başlamış ikinci turdan. Ee, eyvallah kardeşim. Oynuyorsun. Oyun izin verdikçe oynuyorsunuz yani. Bizim de arkadaşlar buradan mesela Pekka geliyor ya. Rakiplere bakıyorsunuz, tamam mı? Pekka giden var mı? Yok. Ama bu çocuk bence dört as atacak. Öyle bir şey yapabilir. Bizim buradan hızlıca şuradan iki yıldız bir kartlar yapmamız gerekiyor. Ben şunu satacağım. Hızlıca aratmam gerekiyor. Goblin iki, bu iki, Cellat iki. Hemen satıyoruz bir şeylere. Bunun sebebi şu. Birazdan arkadaşlar kartlar tükenecek. Kartlar tükendiğinde eller havayı demememiz gerekiyor. Buradan bir barbar var mı? Barbar geldi, çok güzel. E ben buradan dört klanı açardık ama Pekka iki yıldızlı okey. Sıkıntı yok Pekka'lık. Benim buradan arkadaşlar seriden şu an duracak zamanımız yok. Ben buradan illaki klan gideceğim diye bir şey de yok arkadaşlar. Böyle hani kafanıza şey yapmayın bunu. Mesela cellat veriyor. Oyun diyor ki kardeşim cellat oyna. O zaman oynarız. Bombacı veriyor. Bombacı oynarız. Ama bir yandan barbar da verdi. Bakalım şöyle hızlıca bir bakıyorsunuz. Klan giden yok ama e, şeyi bloklayan var arkadaşlar. Ben şimdilik şunu açayım. Ama bizim amacımız buradan büyük ihtimalle atışı kompuna gitmek olacak. Hatta ben buradan atışı kompuna gideyim arkadaşlar. Emin olun şu an atışı kompu daha güçlü olacak buraya. Şöyle bir şeyler açtım. Şunu da şöyle arkadaşlar dizilim olarak böyle yapıyorsunuz. Sebebi şu. E, kalkanlar birleşiyor arkadaşlar. Benim buradan acilen bir şeyler aratıp kraliçeye de üç yıldız kraliçe mi yapabiliyoruz acaba? Arkadaşlar konuşacak vaktimiz o kadar yok ama çok güzel. üç seviye şey yaptık. Altın şövalye bloklamam gerek yok. Bombacı üç yıldız yaparsak çok güzel olacak. Şöyle bir hızlıdan aratıyorum. Yani bu kraliçe ben blokluyorum. Ama yani kraliçe üç deneyen var mı? Bakın bu adam kesinlikle kraliçe istiyor. Bu adam da menzile gitmiş arkadaşlar. Bir kişi elenmiş. Kartlar bitti ama yani durumumuz fena değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Pekka yerine ben buradan bir tane dev iskelet bulup dört hortlak oynamam gerekiyor. Ama çocuk Valkür üçledi. Bu ölen adamla oynuyor. Ben bununla oynayacağım. Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu. Şöyle bir şeyler baktım. E yani buradan bizim Goblin makinesini bir an önce kesmemiz gerekiyor. O yüzden böyle bir dizilim yaptım. Umarım Goblin makinesini hızlıca eritebiliriz. Güzel. Hortlak buff'ı da oraya gitti. dört hortlak açarsak arkadaşlar bu adamın ön tarafını çok hızlı eritebiliriz. Aslında burası dört hortlak artı üç atışı bu rakibi counterlayabilir. Çünkü adamın önündeki tankları eriteceğimiz için bir anda adama sarkabiliriz ama dev iskeleti bulabilecek miyiz arkadaşlar? O çok önemli bir şey.
Şuradan ben zaten iksirim sınırsız ama kartlar bitti. Yani şöyle söyleyeyim, yani dev iskelet yok kanka, kim tutuyor dev iskeleti? Arkadaşlar yani burada başta söylediğim mevzu vardı. Evet. Mesela otuz bir iksirim var ama ortada bir kart yok. Mesela bu adam ikinci turdan mega şövalye yaptı. Bu tabii ki de şans arkadaşlar bunu yapması. Oradan da yani oyuna hükmetti. Yapacağımız bir şey de yok arkadaşlar. Yani bu maçta elbaşı aslında bizim goblin açıp o goblinden yani böyle iksirimizi bir turluk kasıp sonra her şeyi satıp böyle atıyorum iskelet kralı üç yaptık ya veya böyle çok güçlü kartların üç yıldızını yapmaya çalışmamız gerekiyordu. Mesela altın şövalye de yapabilirdik üç yıldız. dört ası da bir şekilde açıp oynayabilirdik. Yoksa yeniyoruz mu burayı? Vur oğlum iskelet kral. Çok güzelsin. Hala bir şansımız var. Bize tek gereken şey şu an dev iskelet arkadaşlar. Umarım dev iskeleti buluruz. Ama kartlar bitti, bulamıyoruz maalesef. Olsun. Ölen adamla oynuyoruz. Bu arkadaş e, tamam, bu arkadaşı rahat bir şekilde ineriz. Şu adamlar ne yapmış hemen şöyle bakıyorum. Yani buradan kim alır diye sorarsanız arkadaşlar bence menzilinin alması gerekiyor. Bu adam assassin açarsa eğer menzilleri alır ama. Hatta şöyle söyleyeyim, dev iskelet yerine buraya bir tane bıçaklı goblin koyarsa bu rakibi yener. Bakalım öyle bir taktik yapacak mı? Biraz da rakipleri yorumlayalım. Bu arkadaş ikinci turda Mega Şövalye iki, yani üç yıldızla başlamıştı oyuna. Hemen şöyle bir maçlarına geçelim. Assassin açmamış arkadaşlar. Bence hata ama adamın haydutu üç yıldız olduğu için hayduta mı güvenmiş? Yok, haydut taşımadı. Eğlendi galiba. Eğlendi, çok güzel oldu bizim için de. Şimdi rahatlıkla dev iskeleti bulurum umarım. Kartların bitmemi, hani bitmesi gerekmiyor. Hani bitmemesi gerekiyor arkadaşlar. Konuşamadım. Dev iskelet geldi. Çok güzel. Kraliçe üç geldi. Ee, benim buradan yapmam gereken şey haydut. Yani haydut üç mü yapsak? Bir anda arkadaşlar dört asala dönebilirim. Yani bir anda bize şey mi yaptırdı oyun? Bu arada kraliçe mi buranın play diye düşünüyorum. Arkadaşlar kraliçe olmaz. Yani kraliçe versem mi kardeşim? Kraliçe ne eksik bizde? Arkadaşlar böyle bir şey yaptım son saniye. Umarım yani yararlı olur. Bence kötü oldu. Ama denemek istiyordum yani. Adamlar der kardeşim kraliçe üç yıldız yapmışsın, niye oynamıyorsun? İşte bu yüzden oynamıyorum. Keşke dört hortlaktan devam etseydik arkadaşlar. Ama yani menzillinin arkadaşlar full versiyonu yani klanı da kesebiliyor. Klan intikamcıyı da kesebiliyor. Bizim kompu da kesebiliyor. Bizim adamı kesmemiz için dev iskeleti falan üç yıldız yapmamız gerekiyordu. Adam dev iskeleti bloklamıştı. O yüzden denemedim öyle bir şey. Şu okçu mevzusunu göremedim ben orada. Okçuyu görebilseydim arkadaşlar.
Normalde adamın okçu yaptığını görüp bizim burada dört as açıp yandan kraliçe oynamamız gerekiyordu. Orada hata yaptım arkadaşlar. Ya buradan bir yandan tabii ki de arkadaşlar sıfır hatası oynamaya çalışıyoruz ama o maç içinde o, o saniye göremiyoruz. Bir yandan anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burada bu maçta yapmamız gereken şey, şeyi size söylüyorum. Burada İskelet Kral üç yıldızımız var. Okçu Kraliçe üç yıldızımız var. Bizim yanına bunun dört as açıp yani Mega Şövalye yanına Haydut, ce-, cellatımız da var zaten. Haydut'la Pekka'yı koyup arkadaşlar dört as açacaktık. dört as buff'ı da büyük ihtimalle kraliçeye gidecekti. Kraliçe ile arkadaki adamın menzilli kartlarını kesmeye çalışıp bir yandan da İskelet Kral'la falan vurmaya çalışacaktık. Ön tarafı yıkıp Mega Şövalye stun'ıyla falan kesebilirdik. Bunu denememiz gerekiyordu. Ben orada okçu aramaya gitti kafam bir anda. Yanlış yaptık. Bu maçta bu maçlık söyleyebileceğim şey bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki maça geçelim. Maçımızı buldu arkadaşlar. Bir şanslı indirim daha geldi. Şimdi o maçta yaptığımız şeyi burada yapmamaya çalışacağım. Hızlıdan bir arat sat arat sat yapmamız gerekiyor. Ucuz kartları alacağız. Okçu geldi, Goblin geldi. Yani buradan bir alınacak satılacak bir şey var mıydı diye bir baktım ama şu kartları arkadaşlar çok iki iksirlik kart bıraktım. Çünkü iksir farmlayabiliriz oradan. İki seviye Barbara adam arkaya koymuş. Anlamadım onun mevzusunu. Yanlış koymasa buradan bizim bir kartımızı keserdi. Arkadaşlar şimdi buradan ikinci turda çok hızlı iksir kasıp üçüncü turda direkt kompumuzu oluşturmamız gerekiyor. Şuradan hemen ben hızlıca bir aratıyorum. Evet, geldi Pekka güzel. Bu güzel. Şuradan hızlıca bir şeyler al sat yapıyoruz. Şuradan hemen baktık. Goblin makinesi, okçu kraliçe, Dart iki, Dart ikiden ben giderim. Goblin'i bir yandan açalım. Şöyle bir şeyler yaptık. Şuradan madem bunu yaptık, Pekka'ya da şöyle kalkanı verelim. Arkadaşlar bir sonraki turda okçumuz var, haydutumuz var. Bakalım hemen şöyle klan gitmeye çalışan var. Barbar üç yapmış. Klanı salıyoruz arkadaşlar. Haydutu tutabiliriz. Ee, kraliçeyi salacağız. Kraliçeyle işimiz yok arkadaşlar. Bizim buradan menzilli gidebiliriz. Dart Goblin menzilli giden yok değil mi? Burası arkadaşlar bizim menzilli, bir yandan tabii ki de kraliçe falan bloklamaya çalışacağım. Pekka'yı vesaire satıp bir hemen aratacağım bakalım. Dart Goblin'imiz de var. Burasının play'i arkadaşlar menzili. Direkt menzili alacağınız, kafa rahat bir şekilde gideceğiniz. Şuradan da menzili geldi. Şöyle açtık. Goblin makinesi üç gelir mi? Hemen şöyle bir upgrade'imizi alıyoruz. Prenses üç bir şey gelir mi? Buradan okçu kraliçe vesaire satarım arkadaşlar. Çünkü bizim acilen kompumu, kompumuzu bitirmemiz gerekiyor. Tamam. Şu anlık fena değil. Yani prenses iki yıldız yaptık. Öne de evet, öne bu arada şövalye gelirse çok güzel olur. Ya ben şuradan bir hızlıca satıyorum. Belki prenses üçleriz diye. Evet çok güzel oldu. Bir yandan Dart Goblin üç. Okçu da elimizden gelince tutmaya çalışacağım. Buraya alır mıyız? Tamam, benim oraya bakacak şeyim yok. Aldık. Çok güzel. Buradan da okçu iki de geldi. Çok güzel arkadaşlar.
Ön arka tarafta iki tane kartımız üç yıldız oldu. Bir yandan da okçu yaptık. Okçuyu da üç yıldız yapabilirim. Ön tarafa da bir tane şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir dizilimle yaptım. Altın şövalye vesaire de ön tarafa koyabilirim. Aklınızda olsun. Pekka'yı şimdilik sattım. Dev iskeletin bombasından yararlanabiliriz. Goblin makinesi. Yani bizim buradan Goblin makinesi üç yapmamız gerekiyor. Geldi, çok güzel. Şöyle bir rakiplere bakıyorum. Okçu kraliçe tıklayan çok var. Birbirlerini blokluyorlar. Benim bir şey yapmama gerek yok. Altın şövalye tıklayan görmedim. Şu kartları satıp hemen hızlıca bir altın şövalye üçe deneme yapmam gerekiyor arkadaşlar. Altın şövalye üç yaptık. Çok güzel. Arkadaşlar yani buradan görmeniz gerekiyor. Altın şövalye tıklayan yok mu? Abi hemen altın şövalye üç. Şövalye tıklayan yok. Şövalye üç. Arkadaşlar oyundaki yapmanız gereken en önemli şey özellikle bu etkende rakibin tıklamadığı kartları bulmanız gerekiyor. Yani bakın rakibin tıklamadığı kartları buldum ve şu an kompum bitti arkadaşlar. Kartlar da bitti ama benim kompum da bitti. Yani şöyle rakiplere baktım. Abi kimse altın şövalye tıklamadı. Mesela altın şövalye var mı? Yok. Hemen altın şövalyeye gittik. Veya baktık abi Barbar üç yıldız yapmış adam. Abi bizim klan kompu gitme şansımız yok. O yüzden klan kompunu hemen geçtik. Es geçtik. Baktık menzilli yok. Abi hemen menzilli bilmem ne prenses üç vesaire. Bu adama da bakıyoruz. İskelet Kral'a dört as açmış. Bakalım bizi alabilecek mi? Bizim ön tarafımız bayağı sağlam tank ama. Yani şövalyemiz beş bin canı var. Bunun üç bin sekiz yüz canı falan var. Bir yandan da üç seviye kartlarımız. Yani buraya alabilecek miyiz? Ama Mega Şövalye çok güzel stun attı. Yani hadi oğlum. Prenses güveniyorum sana. Arkadaşlar ona rağmen galiba burayı kaybediyoruz mu? Vallahi ucucuna kaybettik. Bir dizilim bakarsak eğer bir dahaki dizilimde arkadaşlar prensesi tek başına bırakmaya çalışacağım. Bizim şuradan hemen tamam kartlar bitti zaten. Bu saatten sonra dizilimlik bir işimiz var. Bu çocuk kraliçeyi blokluyor. Bu çocuk kraliçe üç yıldız yapamaz. Haydut blokluyorlar. Birbirinin kartlarını blokluyor. Biz de burada tamam Pester'le oynuyoruz. Arkadaşlar bu adam öldüğü gibi haydutlar havuza düşecek. Havuza düştüğü gibi de bu arkadaş üç yıldız haydut yapmaya çalışacak. Bunu direkt engellememiz gerekiyor. Bunu aklımıza bulunduruyoruz. Biz bununla kapışacağız. Bu adam zaten ölen adamla oynuyor. Sıkıntı yok. Biz burayı almamız gerekiyor. Yani adam bir yıldız okçu kraliçesi var. Bir makarası yok. Biz burayı rahat alırız. Ha, dizilim falan yapacak bir şey de yoktu. Mega Şövalye'nin stun'ından kaçmak için okçuyu biraz e, Dart Goblin'e tarafa çekebilirdim. Prenses daha böyle rahat çalışsın diye. Ama burayı rahat yendik. Bu arkadaş da yendi. Acilen Haydut üçü bloklamamız gerekiyor arkadaşlar. Mega Şövalye, Okçu Kraliçe ve Haydut. Bu üçünü blokluyoruz hemen. Haydut geldi, blokladım. Mega Şövalye geldi, blokladım. Hemen Okçu Kraliçe bloklamamız gerekiyor. Okçu Kraliçe, Okçu Kraliçe. Okçu Kraliçe hemen blokla blokla. Okçu Kraliçe var mı? Umarım bulamazsın dostum. Hemen şuradan şöyle biraz daha hızlı seri aratmamız gerekiyor arkadaşlar. Vakit kaybetmemiz gerekiyor. Okçu Kraliçe üçlerse bir şekilde sıkıntı yaşayabiliriz.
Hiç bakmadım okçu kraliçe yaptım mı de yaptım mı yapmış. Eyvah. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Ben e, buradan direkt kesebileceğim bir kart, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan da şöyle bir şeyler yaptım. Okçuyu da biraz buraya dizdim ki prenses rahat çalışsın. Yani roketi güzel. Kraliçeye roket atıyor da adamda dört as açık arkadaşlar. Yani burası biraz zor olabilir çünkü adamın kompu bizi counterlıyor biraz. Yani kraliçe dört as açmış. Ön tarafı full üç yıldız. Arkadaşlar elimizden geleni denedik. Yani her ne kadar hatasız oynasak da yani her maçı kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Adam daha güçlü komp yapmış. Bizim kompa karşı iyi. Ya bizim burada bir bakıyorum böyle hani kardeşim ne yapabiliriz? Yani Barbar'ı bloklamıştık. Ön taraf arkadaşlar dev iskelet üç yaparsak belki bir şeyler kurtarır. Şöyle bir şeyler bakayım. Dev iskeletin bombası belki buraya bir şeyler yapabilir. Ya burada Mega Şövalye sattım ama umarım rakip bulamaz. Tamam, Valkürleşi yok. Ben buradan abi dev iskeleti aratacağım. Dev iskeletlik bir mevzu var mı? Dev iskelet gelirse arkadaşlar Goblin makinesi yerine koyabilirim. Çünkü bana anlık hasar lazım. Bulamadık arkadaşlar. Dev iskelet üç olsa belki bir şansımız olabilirdi. Ya dizilimlik pek bir şey de yok arkadaşlar. Mega Şövalye atlamasın diye alana. Onları da şöyle dizdim. Yani Altın Şövalye'nin tanklığı falan yeterince iyi değil arkadaşlar. üç yıldız ben buraya dev iskelet koysam alabilirdim. Şu yani bir anda tek atmak gerekiyor arkadaşlar. Rakipte can çalma olduğundan dolayı tek atmazsanız kaybediyorsunuz. Rakibin kompu bizden daha güçlüydü. Ve istediği bütün kartları da üç yıldız yapabildiği için adam bir tek Haydut'la Mega Şövalyesi üç değil. Onda da arkadaşlar İskelet Kral Okçu Kraliçe üç yıldız olduğu için yani şey yapamadık. Bizim burada hani düşünüyorum Assassin açsaydık bile Altın Şövalye gene bir çıkışımız yoktu. Yani adam arkadaşlar burada Okçu Kraliçenin dört asla bozukluğundan dolayı kaybettik. Elimizden geleni yaptık. Hatasız oynadık. Ya bu maçta yapılacak bir ekstra bir hareket ben göremedim. Yani sıfır hata ile oynadık. Rakip kartlara baktık. Ona göre arattık, şey yaptık falan. Ama adamın kompu daha güçlü, bizi yendi. İkinci olduk. Güzel. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Elimden geldiğince hatasız oynamaya çalıştım. Tabii ki de hatalarımız oldu. Hatalarımızı da maç ekranında, maç sonunda yorumladım. Eğer böyle videoları da devamını istiyorsanız arkadaşlar, hem böyle sıfır hatasız oynayıp maç sonunda da maçlardaki hataları veya neler yapmamız gerektiğini yorumlamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videodaki de numaramız arkadaşlar on beş olsun. Yorumlara buraya kadar izlediğinizi kanıtlamak için arkadaşlar on beş yazabilirsiniz. Ben de derim ki bu arkadaşlar buraya kadar izlemiş, destek veriyor. Aslında bu bizim son maçımız. Adam direkt videonun sonunu açıp da kardeşim on beşte yazabilir gerçi. Biraz şey oldu. Önemli değil arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. İyi günler, sağlıcakla kalın.